İstanbul'da riskli 1,5 milyon civarında konut var.
600 bini acil dönüştürmeli deniliyor.
Ve bunun %30'u yani 600 bin tanesinin de Allah korusun şiddetli bir depremde yere kapaklanma ihtimali çok büyük. Dolayısıyla bunların süratle dönüştürülmesi lazım. Buradaki konumuz nedir? Devlet TOKİ kanalıyla, Emlak Konut kanalıyla, takım kendiyle alakalı Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bağlı şeyler üzerinden bu dönüşümleri yürütüyor. İlçelerde ve illerde, sadece İstanbul'da değil bu, Türkiye genelinde, sadece deprem bölgesinde de değil. Biraz önce Murat söyledi. Biten konut 201 bin. Bu senenin sonuna kadar galiba 450 küsür bin konut bitmiş olacak. Ha şunu da söyleyeyim. Biten 201 bin, insanların yerleştiği 201 bin. Ve çoğu belki teslim edilmeyi bekleyen, okulların tatil olmasını bekleyen falan, bu 450 bine tamamlanacak konutların çoğu aslında bitmiş durumda. Yani en azından birçoğunun kaba, çünkü en son Şubat ayının ortalarında gittiğimizde 3-4 bölgeyi dolaştığımızda bahse konutların büyük bir bölümünün bittiğini de gördük. Şimdi buradaki konu ne? Bu devletin yaptığı, bakanlığın TOKİ üzerinden yaptığı falan yanında belediyelerin de yani üzerine düşen, terettüp eden, onların da elini taşın altına koyması gereken bir durumla karşı karşıyayız. Burada adlı adınca söyleyelim. Mesela İstanbul söz konusu olduğunda bildiklerimi söyleyeyim ben. Ben Bağcılar'da oturuyorum. Bağcılar 2012'de Gazi Osman Paşa'da Sayın Cumhurbaşkanımızın, ki başbakandı o zaman, bu şeyi başlattığında zannediyorum bağlantı yapan ilçelerden biriydi. Ben o töreni izledim diye hatırlıyorum. Ve burada o günden itibaren Bağcılar Belediyesi yaklaşık 50 bin bağımsız bölümün yapımına aracılık etmiş ya da kısmen kendi şirket üzerinden yapmış. Esenler bu konuda en başarılı ilçemiz. Esenler'in o süreçten bugüne kadar yaptığı kentsel dönüşüm konut sayısı 60 bin bağımsız bölüm ve zannediyorum bu yılın sonuna kadar bu 75 bini bulacak. Tamam diyor. Bu arada mesela bildiklerimi söyleyeyim. Zeytinburnu rakam biraz tam olarak kafamda değil ama 11 bin falan diye bir şey hatırlıyorum. Bayrampaşa idare değişinceye kadar ciddi manada kentsel dönüşümü yapıyordu. Beyoğlu'nda Murat biraz önce söyledi. CHP zihniyetinin onlarca defa açtığı davalar, kentsel dönüşümü durdurma davalarına rağmen orada da ciddi kentsel dönüşüm yapıldı. Aynı talihsizliği Üsküdar yaşadı. Üsküdar'da belki de doğrudan Cumhuriyet Halk Partisi'nin müdahil olduğu, genel başkan bazında Kılıçdaroğlu'nun gelip müdahil olduğu, bir dakika ya, burada insanlar yaşıyor. Bu insanların hepsi sabit, dar gelirli ve en fazla da orta kesim insanlar. Yerinde dönüşüm yapılıyor. Problem ne? Boğazı görüyor uzaktan da olsa falan diye. Bin türlü numara çekilerek, davalar açılarak, kentsel dönüşüm değil rantsal dönüşüm yapılıyor denilerek işin garibine sadece İstanbul'un ilçelerinde değil Türkiye'nin her tarafında benzer mantıkla CHP ve onunla at başı giden bazı odalar, borsa falan gibi kuruluşlar sürekli davalar açıp engellemeye çalıştılar. Halen